Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Balkabağının tam da mevsiminde bugün sizlere şahane bir tarif hazırladım. Birlikte balkabaklı sandviç kurabiyeler yapıyoruz. Farklı farklı bal kabakları var. Alıştığımız klasik tatlı için kullandığımız bal kabağının haricinde Hokkaido ve Butternut bunlardan ikisi. Her ikisini de kullanabilirsiniz bu tarifte. Ben bugün Hokkaido kullandım. Kısaca bir bilgi vermek istedim. Kuru karışımımı bir kasede karıştırarak başlayacağım. Yulaf kullanıyorum. Unum var. Onu da ekliyorum. Toplam altı tane baharatım var. Kış deyince bence baharatlar şahane. Bal kabağıyla da çok güzel yakışıyorlar. Hatta bal kabağı baharatı olarak bile anılıyor bu karışım. Tarçın kullanıyorum. Yeni baharım var. Zencefil ekliyorum. Karanfil, muskat, azıcık da karabiber ekliyorum. Kabartma tozumu da bu kuru karışıma ilave ediyorum. Dengeleri sağlamak için bir tutam da tuz ilave ediyorum. Harmanlayacağım kuru karışımımı ve sırası gelene kadar bir kenarda tutacağım. Klasik kurabiye metodu, tereyağı ve toz şekeri çırparak başlıyorum. Karışım hafifçe beyazlayıp krema kıvamı alana kadar dört beş dakika kadar karıştırdım. Şimdi sıra geldi yumurtamı ilave etmeye. bir dakika kadar daha çırpacağım. Fırınlayıp püre haline getirdiğim bal kabağımı ilave edeceğim. Yine bir dakika kadar karıştıracağım. Sıra geldi daha önce harmanladığım kuru malzemelerimi ilave etmeye. Onları da ekleyip homojen bir hamur elde edene kadar birkaç tur karıştırıyorum. Kuru malzemeleri de ekleyip birkaç tur karıştırdım ve hamurum artık homojen bir kıvam aldı. Son olarak da içinde biraz doku yaratsın diye doğranmış pekan cevizi ekliyorum hamuruma. Spatula yardımıyla alt üst ederek karıştıracağım. Hamurum şekillendirmeye hazır. Ceviz büyüklüğünde toplar şeklinde yuvarlayıp tepsime dizeceğim. Kolaylık olsun diye ben bu dondurma kaşığını kullanacağım şekillendirmek için. Ceviz büyüklüğünde toplar şeklinde yuvarladığım hamurumu tepsime aralıklı olarak dizdim. Şimdi e, buzdolabında yaklaşık kırk beş dakika kadar dinlendireceğim pişirmeden önce hamurun yayılmasını engellemek için. Sonrasında da yüz yetmiş dereceye ısıttığım fırınımda yaklaşık on on beş dakika kadar e, pişireceğim kurabiyelerimi.
Bal kabaklı, bol baharatlı kurabiyelerimiz fırında, mutfakta enfes kokular. Şimdi onlar pişerken biz de arasında kullanacağımız cheesecake kremasını hazırlayacağız. Oda sıcaklığında taze krem peynirimi kaseme alıyorum. Bir iki tur karıştıracağım devam etmeden önce. Yine oda sıcaklığındaki tereyağımı ilave ediyorum ve pudra şekerimi de ekleyeceğim. Homojen bir kıvam alana kadar tümünü üç dört dakika karıştıracağım. Bal kabaklı kurabiyelerimi pişirdim, soğuttum. Hazırladığım kremayı bir sıkma torbasına aktardım. Duyumu da taktım ucuna. Hazırladığım cheesecake kremasından bir miktar sıkıyorum bir kurabiyenin üzerine. Bir tane daha alıp ikisini buluşturuyorum. Aynı şekilde tüm kurabiyelerimi bitene kadar hazırlayacağım. Sonrasında sunuma geçeceğim. Mevsimin rengarenk nefis bal kabaklarıyla ve mis kokulu baharatlarıyla nefis bir bal kabaklı sandviç kurabiye yaptım sizlere bugün. Yüzlerce yepyeni sonbahar tarifi için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.